Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny. Anne Eymen'i götürsene ya.
Benim yanına. Benim A yüz birin yanına.
Kanka bak kanka. Kanka.
Yukarı geliyorsun.
Kanka.
Şöyle dönüyorsun.
Arkadaşlar bakın kanka. Bakın arkadaşlar kankam var. Kanka. Başlıyoruz. İlk denemede başarısız oldum. Ama şimdi başarısız olmak yok.
Biliyor musunuz? Ay, abla A yüz bir, A yüz birin yanına.
Duydunuz. Başarısız olmak yok. Kanka başarısız olmak yok değil mi?
Evet. A yüz bir, A yüz bire gidiyorsunuz ya.
Yanımda kankam da var.
A yüz birin orada bir yol, o yolu dönün. Herkes orada yemek, yemek yiyor.
Mistik hareket. Başlayalım. Candles modunu açacağım.
Kanka oraya bakmayacaksın. Şuraya bakacaksın.
Kanka yapma, dur dur.
Sen nereye? Hadi abi sen, sen gitmeyecek misin?
Kitap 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 kitap.
Hayır. Git. Hayır. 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 Hayır.
Amına koyduğumu nereden gördün yine ya?
Minecraft oynadın mı?
Nereden gördün ya?
Gördün mü seni?
Görmedi aptal. Görmedi ki.
Nasıl? Sen sana arkadaşlar şu ayak, ayakkabım ayran, ayran dolu.
E benim ama ya git git. Ya şey karısından daha çok şey.
Arkadaşlar bu şarkıyı bilen Muhammed'in yorumlarda yazsın. Burada sokaklar fazla kovalar memurlar.
Oha nasıl gördün?
Bu şarkıyı bilen yorumları yazsın.
Bu şarkıyı bilmeyen yorumları yazsın.
Evet.
Burada sıkarlar.
Burada sokaklar memurlar.
Ama gidelim anne.
Anahtar düşürdü mü bu? Düşürmemiş.
Ona mı oynuyorsun?
Düşürmemiş anahtar.
Baba baba.
Göt.
Anne
Aa, aa, kapanış yap. Süslemeyin, sistemle düşürdü.
Hani? Arkadaşlar ilk defa beni görüyorlar.
Evet.
Saçlarım bu arada boyalı.
Oha ne diyor?
Saçlarım boyalı arkadaşlar.
Evet.
Oo.
Kanka bak oraya bakmayacaksın. Buraya bakarsan buraya bakma. Buraya bakman lazım. Bak şimdi oraya.
Ha. Ben de ne amına koyayım.
Buraya bakacaksın.
Ee,
Burada sokak dar fat.
konuşurken oraya bakacağım.
Evet.
Ama şimdi bura. Şu anda ekranda sadece ben kendimi görüyorum.
Burada sokaklar memurlar.
Buraya bakınca
Evet.
hiç zaten e, şeye bakmıyorum.
Evet. Arkadaşlar yakında bekleyin.
<laughs>
Abisinin senin ateş ve su oynayacağız değil mi?
Oynayamaz ki.
Ha?
Abimizin birisi oynayabilir.
Evet. De.
O benim abim zaten. Senin abin ya.
Evet benim abim. Abi, abi diyorum ben. Kanka sen hiç a, abine abi dedin mi?
Dedim her zaman. Abime abi diyorum ben zaten. Aptal süsme.
<laughs> Abinin adı ne?
Yusuf.
Yusuf T B.
Gelsene.
Eski, aa eskiden e, abin şey mi oynuyordu?
Ne?
Minecraft mı oynuyordu?
Yo.
Evet.
Ha oynuyordu oynuyordu arkadaşlarıyla. Ama bok gibi oynuyordu. Bu hiç bile bilmiyordu. Yani onu söyleyeyim.
Evet, evet.
Of, shotgun parçası.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bilek düşürdüm. Aa.
Hop, drop. Oh, mah, mahkum geldi bak. Mahkum geldi. Bak mahkum geldi. Bak. Mahkum geldi kanka.
Hmm.
Kanka mahkum geldi bak.
Aptal Granny. Sanki benim bunu bileceğim.
Göbeğim ağrıyor.
O kadar çok şey yersek kanka göbeğimiz ağrır.
Aha geldi. Bizim sokak. Burada sokaklar fazla çok havalar memurlar.
Of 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 kanka kanka kanka.
Hemen para lazım. Ka kardeşini gösterme, sansürle orayı.
Romeo.
Kanka sansürle orayı. Kardeşini gösterme.
Gözüktü mü?
Gözüktü. Sansürle orayı.
Tamam sansürlerim.
Oldu. Olmadı olmadı. Daha oldu.
Eymen. Kanka aklında tut bir. Kanka aklında tut bir bir.
Hı?
Aklında tut bir.
Bir tamam.
Granny'yi buraya çekeceğim. Gelsene yarram.
Kanka onu sansürle, kardeşini gösterme.
Göstermeyeceğim. Gelsene Granny. Granny. Granny.
Oraya bakmayacaksın.
Kapat Granny.
Şuraya bakacaksın.
Hayır kanka yapma. Hayır.
Ne?
Kötü oynuyorum sonra. Neredesin Granny?
<laughs>
Senin evini sikeceğim.
Ne diyorsun?
Senin evini sikeceğim Granny.
Ne diyor oğlum, ben bunu oynamam. Ne diyor oğlum?
Granny nerede?
Ne nerede?
Gel gel gel. Öl öl amına koydum öl.
Bak geldi kanka. Sen kaç yaşındasın?
Kanka Eymen gözüküyor.
Eymen gözükme. Ha, elini böyle tutarsan gö gözükme.
Aklımdan bile. Gel gel gel. Görebiliyor musun sen amına koydum? Ha sen sen gör. Öl oç öl öl. Öl amına koydum öl. Gerizekalı. Ha. Ha. Tamam video bit. Oğlum ölmeden bitirmeyi.
Ölür. Arkadaşlar Muhammed ölürse Muhammed ölürse video biter.
Ha bir kere. Bir kere öldüm ama ikinci ikinci defa ölmeyeceğim.
Yani ölürse video biter.
Yani bu sefer ölürsem video bitiyor arkadaşlar.
Evet sikilir. Ne? <laughs> Oğlum biz bu çocuğun yanına küfür ediyoruz.
İşte Granny, Granny'yi kapatacağım. Granny'yi başları kapat.
Ananın ama ananın sik.
Kalk sen Eymen gözükmesi yerine sen gözükeceksin.
Ha beni bak şöyle göster. Bak beni böyle göster.
Ah ah ah.
Hemen gözüküyor mu? Hayır.
Eşek sıpası.
Arkadaşlar beni beni sikmeyin. Çünkü ben bir yavşak.
Çık sen bir orus.
Söyleyeyim ben esnadır. Arkadaşlar şu an ben bir taraftar oynuyorum. Bir tarafta o, o oynuyor.
Ya nerede? Kanka elimi gıdıklama.
Gidi gidi. Video bitsin. Gidi gidi gidi.
Kalk yapma yapma.
Gidi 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 gidi.
Aa çüküm elliyor. Ya kanka. Ya kanka hemen bitireceğim zaten.
Kanka buradaki netherite şeyleri ben alıyorum. Tamam mı?
Hayır. Hayır.
Gel o zaman o sunucuya gel.
Bana ne?
Bana ne?
Alırsan da senin sonucunu gelmem. Aptal. Aptal. Aa.
Hayır kanka buradaki şeyleri sen alacaksın bak. Kanka buradaki elmas setleri sen alacaksın.
Bana ne? Ben netherite'ları istiyorum.
Bana ne? Direkt en sevdiğim şey nedir anası?
Senin netherite'iniz.
Ne?
Oğlum ben bunu oynarım. Ben oynayabilirim biliyor musun?
Ne?
Ne diyor oğlum? Ben bunu oynamam.
Aa, Teddy'yi alayım mı?
Ha? Ben, ben de Nether'a çevireyim.
Granny, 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 Granny.
Kanka ben de üç.
Ebeniz kim Granny?
Ne diyor oğlum?
Granny, Granny. Sevgilim gelsene aç çocuk.
O çıkıyor. Orçun marketten.
Kanka bak Granny gelecek izle.
Bata
Aa ne ne?
din din din. Din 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 dun tung tung sahur ta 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 sahur sabolini coco melo capi mini chimpanzini bananini tortugini fini tralalelo tralala orkale kale.
Kanka bak Granny gelirse beni öldürür seni. İyi.
Arkadaşlar öldü mü?
Granny neredesin ama ya?
Ama ya gelsene ya ama yani yani yuh yani ama.
Kanka şuna bak şuna. Kanka gelsene baksana şuna.
Ne olmuş? Tung tung sahur ta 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 sahur sapolini
Granny neredesin? Önüme çıkarsan seni sikerim. Kanka geliyor, kanka geliyor. Allah belamı versin geliyor. Geliyor. Allah belamı versin sesini duydum.
Bazini bananini tortugini fini tralalelo tralala ucalelo ucalelo
Oha bu ne?
Ne oluyor oğlum?
Hepinizi
Granny öldür, öldür. Video biter. Granny öldürse video biter. Granny öldür.
Hadi görüşürüz.
Ne yaptın?
Muhammed Talha. Granny al bak kedini al. Götünü sokacağım.
Sana.
Lamayı tecavüz, lamayı tecavüz.
Tat tat sahur sahur iri kokamero kabi.
Aldın lan. Şş, kanka kanka. Kanka Granny.
Ananı
Kanka bak Granny'ye bakıyorum. Granny ile bakışıyoruz.
Kaplumbağa.
Şu an ekrana bakıyorum. Geri çekildiğim yere bakıyorum. Ya ne? Ha Teddy'yi bırakmadım ya ben de. Ya Teddy de yanıma düşüyor ama ya. Git git bıraktım Teddy'ni de.
Arkadaşlar oyun video biter. Videoyu like atın, abone olun.
Görüşürüz. O yarrak Granny'nin.